Bize Sağlam Metal'i kurduğunuz yılları şöyle bir anlatır mısınız Hakan Bey?
Peki, ben üç sene bahsettiğim Karaköy'deki çelik şirketinde çalıştıktan sonra altı sene de o turistik amaçla gidip de ziyaret ettiğim Thyssen firmasını Türkiye'de bir Alman arkadaşla birlikte kurduk, geliştirdik. Benim genel müdürüm de o. Onu da son bir senesinde bir takım olaylar vardı şirket içerisinde. Huzursuz olmuştum. O sıralarda kendi kendime böyle bir şey planladım. Yani aklımdan geçmeye başladı. doksan yedi yılı Eylül ya da Ekim ayıydı. Cuma günü öğleden sonra ayrıldım. Cumartesi günü sabah Bayrampaşa'ya gittim. Yer aramaya, dükkan aramaya.
O kadar hızlı.
O kadar hızlı.
<laughs> Ertesi sabah.
Evet, çünkü ani fevri hareket ettim. Haksızlıklar vardı, işte huzursuzluklar vardı. Bu ortamları ben gördüğüm için her zaman şirkette küskünleri barıştırmaya çalışırım. Aksama varsa iletişimde onları halletmeye çalışırım. Çünkü o ortamları gördüm, hiç de iyi bir ortam değildi. O yüzden ne olursa olsun ayrılmaya karar verdim. Hatta genel müdürüm bana sen blöf yapıyorsun dedi. Yok dedim, ben memur çocuğuyum dedim. Peynir ekmek yemeye alışkınım dedim. Eski dilde bir laf vardır, ben onu çok severim. Kemiyetlere değil keyfiyetlere bakın. Yani rakamlara değil de davranışlara bakın diye bir laf bu. Dolayısıyla huzur içinde kendi yerimi açayım. İki tane şirket değiştirdim. Artık üçüncüsüne de başka bir yere geçmeyeyim diye. Bayrampaşa'da bir dükkan buldum. Sağlam Metal'i o Gündoğar bir iş merkezinde böyle bir altmış yetmiş metrekare toplam bir yerde kurduk.
Tohumlar Bayrampaşa'da atıldı yani o zaman.
Tohumlar Bayrampaşa'da atıldı. Şimdi amaç şuydu. üç orada, altı sene orada, dokuz ve mesleğimi de seviyorum. Toplam dokuz sene müşterilerime gitmişim, onlara çözümler üretmişim. Efendim verimlilik artışı sağlamışım. Eski çelikleri yenileriyle ısıl işlem meşakkatini de dikkate alarak değiştirmişim. O zamanlar ısıl işlem daha zordu. Yani vakum fırınları bu kadar çok değildi.
Hı hı.
Bir tane vakum vardı. Bu da Paşabahçe'deydi. Paşabahçe'de yağ alır yağ almazdı. Atmosfer kontrollü fırınlarda ve tuz banyolarında ısıl işlem yapılırdı. Yurt dışından, Almanya'dan diyelim ki dünyanın en iyi çeliğini getirdiniz. Takım çeliği kalıp olarak bir atmosfer kontrollü fırına giriyor. Sıcaklık kontrolü mümkün değil. İstediğiniz hızda soğutamazsınız. Bunlar hep çelikte problem. Yavaş soğutma.
Doğru.
Bunlar hep problemdi. O zamanlar bunlara karşın getirdik, verim artışları sağladık ve bunlar beni çok memnun etti. Özellikle büyük şirketlerde bunların kabul edilmesi ve ismen aranan bir kişi olmuştum. Kitaplarımız da zaten meşhurdu. O zaman internet etkin bir şekilde bizim çelikler, ısıl işlem, taşlama, işleme toleransları vesaire bilgiler yoktu. O zaman böyle bir ayakta ansiklopedi gibi geziyordum. Devamlı telefonla müşterilerim arıyordu. Söylemek istediğim şey şu. Yani mesleğimi sevdim. Böyle insanlarla, şirketlerle haşır neşir olarak çeşitli projeler geliştirerek ilerlemeyi sevmiştim. Ben de dedim ki sağlam metal olarak yine bir kenardan, bir köşeden belli başlı malzeme, ısıl işlem sıkıntısı olan müşterilerle başlayayım istedim. Başlama noktamız öyle oldu.